Dinozorlar, mamutlar, Neandertaller. Hiçbiri bugün aramızda değil. Bir gün bizim de olmayacağımız gibi. Gerçekten nesliniz devam etsin diye bu kadar çabalamanız sizi, neslinizi ya da genlerinizi ölümsüz mü yapacak? Muhtemelen hayır. Ama videoyu sonuna kadar izlerseniz bir ihtimal ölümsüzlüğün nasıl mümkün olduğunu öğreneceksiniz. İnsanlar tıpkı diğer canlılar gibi nesillerini devam ettirmek için biyolojik olarak programlanmıştır. Genlerimizin bir sonraki nesle aktarılması türümüzün varlığını sürdürmesi anlamına gelir. Ancak bu süreç bireylerin mutluluğu ya da anlam arayışından ziyade genlerin taşınmasına odaklanır. Yani çocuk yapmadan önce iki defa düşünün. Kararı siz vermiyor olabilirsiniz. Sırf olsun diye yapılmış birçok çocuk ve insan sonrasında ortalıkta mutsuz nesiller olarak dolanabiliyor. Burada ilginç bir ikilem var. Çocuk sahibi olma isteğimiz sadece biyolojik bir kodlama mı yoksa sosyal ve kültürel normlar tarafından mı şekillendirilmiş bir olgu? Örneğin birçok kültürde çocuk sahibi olmak bir başarı, bir görev ya da hayatın anlamı olarak sunulur. Yaşlanınca sana kim bakacak gibi sorularla da bu normlar pekiştirilir. Peki bu baskılar ne kadar mantıklı? Aslında olay tamamen biyolojik, sosyal ve kültürel norm olarak adlandırdığımız çoğu diğer şey gibi. Tabii ki çocuk sahibi olmak hayatın anlamı ya da başarı gibi görülecek. Çünkü biyolojik organizmaların nihai hedefinin gerçekleşmesi için toplumsal norm olarak da olumlama yapmaları gerekiyor. Yani aslında buna zorunluluk olarak bakılması bile tamamen genlerin dayatması, toplumun değil. İstediğiniz kadar çocuk sahibi olun, neslimin devamını sağlamalıyım deyin ki her ne kadar bunları diyen siz olmasanız da insanların da nesli tükenecek. Yine insani egomuzdan kaynaklı olsa gerek, nesli tükenmiş birçok canlı türü bize çok fazla uzak geliyor. Onların tükenmiş, bizim başımıza gelmezmiş gibi. Bu insana özgü bir şey de değil ayrıca. Tüm canlıların birincil amacı neslinin devamını sağlamak. Asıl olan ise daima yıldız tozlarından gelip yine yıldızlara dönecek olmak. Bu kısa hayat süresinde tam da bu yüzden şartlarını sağlayabileceğimize eminsek neslimizin devam ettirilme düşüncesine varmalıyız. Eğer iyi bakamayacaksanız neslinizin devamının bir önemi yok. Siz öldükten sonra neslinize ne olduğunu da bilemeyeceksiniz nitekim. Hadi güzelleme yapalım. Nesliniz yaşamaya devam etti ve 4 milyar yıl boyunca genleriniz aktarıldı. Kaldı ki o süreçte muhtemelen o tür artık insan da olmayacak ama o zaman yaşayan torunlarınızın Andromeda ve Samanyolu'nun çarpışmasından kaynaklı oluşacak etkilerden sağ çıkma ihtimali ne olacak? Ya da kendi güneşimiz o zamanlarda bizi yutmaya çoktan başlamış olduğunda değil insan, hangi nesil kalacak? Bu durumda iki seçenek var. Ya başka gezegene taşınan elitlerin çocuklarından olacaksınız. Kaldı ki bunun bile kendi içerisinde yüzlerce handikapı var. Ya da bir dakika. Milyarlarca yıllara gerek yok ki. Günümüz şartlarına bakarsak neslinizin birkaç yüzyıl içerisinde bile kıtlık, savaş gibi sebeplerden yok olmayacağının bile garantisi yok. Ya da tek çocuğunuz varsa kısır olması bile bu döngüyü kırar. İleride bilim önüne ne kadar geçer bilemem ama siz de asla bilemeyeceksiniz. Ya da emin olamayacaksınız en azından. Ayrıca bu kısırlık örneği sonsuz sayıdaki ihtimaller kombinasyonundan sadece bir tanesi. Herhangi bir sebepten ötürü kendi çocuğunuz da bir yerden sonra çocuk sahibi olmak istemeyebilir.
Kısacası neslin devamı ya da Büyük İskender'den tutun nice firavunlara kadar bireylerin envai çeşit fiziksel ölümsüzlük arayışları hep boşa çıkıyor. Einstein'ın babasını ne kadar tanıyorsunuz mesela? Olay da tam olarak bu. Kendi adınızı ölümsüzleştirmek. Dünyada var olduğunuz süre içerisinde insanlığa, topluma katkılar sağlamak. Yapılabiliyorsa bilimsel keşiflere imza atmak. Kısacası adınızı kalitenizle andırmak. İşte bu şekilde siz ölseniz bile yüzyıllar da geçse adınız yaşar. Daha fazla genlerin zorlama oyunlarına gelmeyin. Bakabiliyorsanız yapın. Bu durumda çocuğunuz da sizi öldükten sonra bile sizi iyi anar. Ama bunu topluma atfetmek istiyorsanız topluma da bakabilmeniz gerektiğini unutmayın. Abone olup destek verirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.